Arkadaşlar, bugün Elif'le beraber bir yeni oyuncak aldık. Onun tanıtımını yapacağız. Ne kadar eğlenceli olduğunu size göstermeye çalışacağız. Biz annesi ve babası olarak Elif'e oyuncak alırken hani onu daha çok eğitecek, vaktini verimli geçirecek, eğlenebileceği, mutlu olabileceği, hani birbirinin aynı oyuncaklar değil de farklı oyuncaklar almaya dikkat ediyoruz.
Evet.
Ee, evet, Elif de bu durumdan memnun zaten. Evet Elif'ciğim, sen de söz söyle bakalım.
Arkadaşlar annem oyuncak dedi, play doh diş seti bu. Şimdi ben, ben size adını söyleyeyim. İşte diş fırçası var. Şöyle şey var, oyun hamuru var. İki tane, bir beyaz, bir pembe. Ay pembe demişim. Kırmızı beyaz. Böyle. Şurada işte diş şey, dişleri temizlemek için bu da diş fırçası. Hadi anne açmaya başlayalım mı?
Evet, başlayalım. Hadi aç bakalım kutusunu.
Şuradan açıyorum arkadaşlar.
Evet. Evet, hepsini tek tek çıkar.
Bu minik minik oyun hamurları.
Evet. Tabii oyun içinden çıkan oyun hamurları biraz normaline göre daha küçük.
Evet. Bu da işte şey, buraya basılamıyor arkadaşlar bu arada.
Evet. Diş için gerekli bir aparat.
Bu da küçük kafamız.
Evet, küçük bir kafa, ağız. Dişleri onun içine yerleştireceğiz.
Şurada diş şeyi. Şöyle et çıkalım bakın.
Diş kalıbı. Onunla diş yapacağız. Elif diş doktoru olacak bugün.
Ve burada da listesi. Buna gerek yok.
Evet, kullanım kılavuzu. Kutuyu kenara koyalım Elif'ciğim.
Tamam, şöyle hemen.
Evet, makas al istersen, kes çıkar onları poşetlerinden. Sonra oynamaya başlayalım, değil mi?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu büyük olsa bile ben bunu eskiden kesiyordum, o yüzden kesebilirim.
Bu makasın bir özelliği var. Bu mutfak makası, değil mi?
Evet. Bıçakların yerinden kesiyor.
Evet, mutfakta kullandığımız.
Şu kadar kessem yeterli çünkü.
Evet.
Çünkü bu poşet olduğu için kolayca çıkar.
Evet, Elif onu yırtarak çıkartıyor.
Şimdi arkadaşlar bir göstereyim size. İlk bak bu da diş fırçası.
Çok eğlenceli görünüyor.
Bu da böyle işte diş fırçası. Böyle almış bıçağımı.
Evet.
Şu an içinde bir şey yok. <laughs> Bakar mısınız?
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Şöyle aşağı dişini fırçalayacak. Şu altından oynamalara başlayacağız.
Evet. Evet, makası kenara koyalım Elifciğim. Poşeti kenara koyalım.
Evet. Hey!
Hamurların poşetini de çıkar.
Evet. Hamurların poşeti açık. Çıkartayım.
Evet.
Biz böyle oynamur yetmez diye yedek oynamuru koyduk değil mi?
Evet, ne olur ne olmaz diye.
Tamam.
Makası kenara koy, poşetleri kenara koy. Düzenli olalım. Düzenli olmak önemli Elifciğim. Evet, hadi bakalım başlayalım.
Şimdi ilk oyun hamurlarımıza bir bakalım değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bunu açmak birazcık zor olabilir. Benim için.
Evet, dikkat et tırnağına.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Minik bir oynamış. Şimdi pembeyi açalım.
Pembeyi açalım. Evet. Harikasın Elif'ciğim.
Evet bu da böyle işte. Pembe yine aynı. Anne şimdi diş yapmaya başlayalım mı?
Başlayalım. Hadi bakalım. Büyük bir heyecanla bekliyoruz.
İlk beyaz.
Dişçi Elif.
Evet.
Belki diş doktor olursun ileride. Olabilir misin?
Olabilir.
İster misin?
İsterim.
Değil mi?
Arkadaşlar şunu bir çıkartalım. Dişimiz, dişlerimizi yapalım. İlk diş sonra o dişleri çıkartacağız. Yeni diş yapacağız değil mi?
Evet. Hadi bakalım.
Anne.
Düşeni al hadi. Ben kamerayı tutuyorum. Hadi bakalım. Daha dikkatli olalım lütfen Elif'ciğim.
Evet. Sadece elimden kaymış.
Yaptığımız işe odaklanalım ki işimiz kusursuz olsun, değil mi?
Evet. Çıkartmak zordu birazcık anne.
Evet, çıkartabildin mi?
Çıkartmak.
Şurada hani aletlerim vardı. Onlarla biraz şey yapsaydın ya.
Aa doğru ya. Daha içinde olduğu için. Ama artık gerek yok. Elimle çıkartırım.
Tamam.
Yok.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar biz bunu bir şey yapabiliriz diye yanlarımıza koyduk değil mi anne?
Evet, kullanabiliriz diye.
Evet. Kim kullanacağız mı kullanmayacağız mı bilmiyoruz yani. İçinden çıkmadı. Değil mi?
Evet, evet. Hadi artık toparla. Yeter o kadar bize beyaz ham-, hamur anneciğim.
Yeter mi?
Yeter. Dibini ben sonra çıkartırım. Kenara koy onu. Hamurların hepsini bir araya getir. Hamurları bir araya getir. Bak şurada da küçük bir parça var.
Hı.
Onu da al. Evet.
Tamam.
Şimdi minik minik böyle yuvarlaklar koyup, e, kalıbın içine yerleştirmen gerekiyor.
Bil tamam anne.
Evet, iki tane diş var orada. Orayı dolduracak şekilde. Evet. Oyun hamuru oynamak çocuklar için çok faydalı. El becerilerini, el kaslarını geliştiriyor.
Elimden kaydı.
Tabii çok küçükken oyun hamuru oynarken anne baba gözetiminde oynatmak lazım. Çünkü bazen yemeğe kalkabiliyorlar, yutmak istiyorlar. Ama artık tabii bebekler Elif'ciğim büyüdüğü için, e, bunun yani yenecek bir şey olduğu, olmadığını biliyor.
Bebekler değil mi? Onu ne biliyor?
Evet.
İkimiz de aynı anda söyledik.
Evet. Ne deniyor? Taş, kağıt, makas.
Tamam. Buraya da koyacak mı?
Evet. Oraya koymayacağız. Bakayım, dur bir saniye. Aç bir. Aç bir. Olup olmadığına bakalım. Evet, oraya da koymamız lazım Elif.
Daha olmadı.
Karşıya da koymamız gerekiyor.
Tamam.
Çünkü ben tam bilmiyorum.
Evet. Biz de ilk defa bugün aldık oyuncağı. İlk defa sizin, sizinle beraber oynuyoruz.
Evet, ben hiç videosunu izlemedim. Hiç hiçbir videosunu izlemedim. Sadece videolarını izlemiştim ama o zaman ne yaptığını göstermiyorlardı.
Yani bir şey yapmakla izlemek arasında çok fark var. İyice sıkıştırman lazım Elif'ciğim. Hamurun fazlası kenardan çıkacak.
Çıktı.
Evet, çıktı.
Açacağız mı?
Evet, açacağız.
Dişlerimiz hazır.
Fazlalığını kopartacağız. Evet, güzelce dişe boz, bozmadan.
Böyle. Evet.
Dişleri bize bir gösterir misin? Görelim biz de.
Tabii arkadaşlar bakın.
Göremedik. Göremedik. Güzel göster.
Şunu da çıkartayım bakın. İki tane dişimiz.
Evet, dişleri bakalım bir bizim amcanın ağzına yerleştirelim. Ay, çok güzel görünüyor.
Evet.
Çok zevkli bir oyun gibi bu.
Evet.
Değil mi?
Hem bir tanesini yerleştirdik. Şimdi diğerini yerleştirdik.
Evet. Diğerini de yerleştiriyoruz.
Şimdi birazcık sıkıştırmak gerekiyor bu arada.
Evet.
Şunu biraz sıkıştıralım. Çünkü anne yardım eder misin bana?
Getir bakalım.
Tam koyamadım da.
Bir saniye. Sen elini çek, bırak istersen.
Tamam.
Bu şekilde duracak Elif'ciğim. Altlarında zaten çıkıntıları hazır. Kalıptan öyle çıkmış. Daha zorlamayacaksın. Böyle girecek.
Tamam.
Tamam mı?
Şimdi diğerlerini yapmaya başlayalım.
Evet, çok güzel görünüyor. Evet. İki tane daha yap bakalım.
Bence bu oyun hamuru buna yetebilir.
Evet. Çok zevkli görünüyor, değil mi?
Evet, çok renkli.
Elif'ciğim biz buna diş teli de yapabiliriz. Böyle incecik, böyle ip gibi hamuru.
Buradaki gibi bak.
Evet, hamuru açıp kırm pembe renkten.
Ama ben diş yapmak istiyorum.
Tamam, diş yap bakalım.
Arkadaşlar birbirindeyse de bir şey olmaz.
Sen dişlerini fırçalıyor musun Elif'ciğim? Ha?
Hı hı. Çalıyorum.
Biz bir de yeni bir diş fırçası aldık, değil mi?
Videosunu çekmiştik arkadaşlara.
Evet. E, pilli diş fırçamız. Değil mi?
Evet.
Hem eğlenceli hem de dişlerimiz gerçekten ışıl ışıl oluyor.
Evet.
Elif dişlerini fırçalamayı seviyor.
Artık seviyorum. Daha çok seviyorum.
Evet Elif'ciğim, içine çok hamur koymayalım bir dahaki sefere. Yani daha iyice bastır.
Anne ben böyle elim
Evet, kenarlarından fazlalıklar çıksın.
acayip çıktı.
Açalım. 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 Evet. Çıkartalım fazlalıkları.
Evet, çıkartalım arkadaşlar.
Ay evet, çok tatlı bu dişler ya.
Evet.
Sağlıklı diş bunlar.
Evet.
Bembeyaz dişler.
Anne ben bunları nasıl çıkartacağım?
Evet. Bozmadan çıkarmaya çalış.
Dur, bıçağımıza ihtiyacımız var arkadaşlar.
Evet.
Şunu kesmek lazım da.
Evet.
Evet, bir tanesini çıkarttım.
Getir yerleştirelim. Şu küçük, o küçük dişler öne doğru yerleşecek Elif'ciğim.
Getirdim. Minik dişler mi?
Evet, bak bunlar küçük dişler. E çünkü arkadaki dişlerimiz e, daha büyük olur.
Büyük. Evet.
Küçükleri öne doğru. E, orada zaten iki tane kalıp var. Bir tane küçük diş kalıbı, bir tane de büyük diş kalıbı. Büyükleri de arkaya doğru yapacağız.
Anladım.
Evet Elif'ciğim, e, seni izleyen arkadaşlar için bu oyuncak hakkında başka ne, de, ne, ne söyleyebilirsin? Toparlayalım, videomuzu bitirelim.
Evet. Ama ben hala bununla oynam oynamayı devam ediyorum.
Evet, tabii biz video bittikten sonra da Elif bununla oynamaya devam edecek. Ama hani e, artık videomuzu bitirelim. E, arkadaşlarına ne söylemek istiyorsan söyle. Tavsiye ediyor musun bunu almalarını?
Evet, tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. Mutlu oldun mu?
Evet.
Evet, değil mi? Hadi bakalım. Ne diyeceğiz?
Bay bay. Görüşürüz. Sakın bunu almayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.